Lord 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 lord.
Lord. Lord.
Zımbırtı yok lan. Lanetli miğfer de alalım.
Trengil yaşıyor biliyor musun değil mi? Tek ama bak.
Görüş vermeye gerek yok zaten. Ne yapıyorsun oğlum? Ferit ne yapıyorsun oğlum ya?
Buraya biz. Ümit.
Asiktir Lord.
Sizin ben amınıza koyayım, tamam mı?
Nasıl yaptın lan onu?
Sizin, sizin
Geri zekalı ya. Gitti oyunu sattırdı bir hareketle mal.
nereye anasını
<laughs> Bu hareketinle <laughs> Kay kay kayıttaydı.
Biliyor musun?
Geri zekalı. Oncan oyunu sikeyim senin.
Lord adamlara mı gitti?
<laughs> Bu hala çözemedi. Hala çözemedi. Hala çözemedi.
Amına koyayım senin. Tamam mı?
Salak.
Geri çık, geri çık, geri çık. Bak dama yemişim hala giriyoruz ona, geri çık.
Ya.
Ya.
Oğlum.